Bu ke dodma dod.
Abi açız. Açız Suriyeliyiz biz. Abi çadırı patlatmışım. Abi çıkma istersen, çıkma, çadırlar gidiyor abi.
Bu ke dodma me dod.
Abi açız biz. Açız Suriyeliyiz biz. Abi çadırı patlatmışım. Abi çıkma istersen çıkma, çadırlar gidiyor abi.
Suriyeli kardeş. Bak bak bak.
Abi çadırlar gidiyor, çıkma.
O. O. Ne oğlum bu bakta kaldı. Bakta kaldı kardeş. Gitmiyor ki bu.
V'ye bas, V'ye. Ah gitti bir tane daha çadır.
Emin abi ne yapıyorsun ya?
Allahu Akbar. Yaralıyım kardeş. Suriye'den gelmişim. Yaralıyım.
Alttaki benim Emin abi aşağıdaki. <laughs> Adam kız buraya getiriyor.
Kaşağı getirdiler. Kardeş. Allahu Akbar.
Aç aç bizi.
Acız aç. Devlet bize bakmıyor.
User joined your channel.
Selam.
Dur. Allahu Akbar. Yavaş yavaş gidin.
Oğlum bizde şey var abi, biz yaralıyız. Emin abiyle biz yaralıyız.
<laughs>
Çok iyi yürüyorsunuz. Vallahi çok iyi yürüyorsunuz.
Savaşın ortasından kaçmışak.
Tam Suriyeli.
Nere? Nere?
<laughs>
Nere kardeş?
Nere?
Heval. Çoluk çocuk yavaştır. Savaşın ortasında kalmışak. Devlet bize bakmıyor.
<laughs>
Her gün çalışmak, her gün çalışmak.
Suri Suri.
Gelin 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 burada burada burada. Mikrop Allah her yer kan oldu Allah.
Nere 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 nere? Nere?
Süper gel helal.
Allah Allah ayva.
Sen bilmek Türkçe, aranızda bilmek Türkçe.
Polis bize bakmıyor.
Türkçe bilmek var mı?
Nusret, Nusret yap bak bak, Nusret gibi yapıyor, Nusret gibi yapıyor.
Sübhanallah, sübhanallah, maşallah maşallah iyi oldu.
Bak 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 bak. Bak Nusret gibi bak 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 Nusret gibi bak
Oh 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 oh.
Aranızda Türkçe bilen var mı?
izle bak. Bak Nusret Nusret.
Özgür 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 özgür.
Bismillah bismillah.
Bismillah Allahu Akbar. Bismillah.
Aranızda Türkçe bilen var mı?
Bismillah Allahu Akbar. Suriye.
Türkçe bilen var mı aranızda?
Sen öğretme, sen öğretme.
Arabi Arabi. Ya Seydi Arabi.
Sen öğretmek bize artistçe.
Sen biliyorsun galiba.
Sen öğretmek bize artistçe, artistçe.
Az mı? 6 kişi, tamam tamam. Bakın.
Eğilin eğilin.
Benim adım Gri 8.
Eğilin önüne.
Ben polisim, polis.
My name is Gri 8.
Benim adım Gri 8.
Bu bildi. Bu bildi. Bu doğru söyledi. Bu doğru söyledi.
Benim adım Gari 8.
Benim adım Gri 8.
Yanlış heceledin.
Benim adım Gri 8.
Gri 8. Gri.
Benim adım Gri 8.
Hayır.
Benim adım Gri 8.
Doğru, doğru, doğru. Biraz doğru.
Gri 8.
Tamam.
Benim adım Gri 8. Dursana, benim adım.
Dur, senin adın Gri 8 değil. Senin adın Suriyeli. Hepiniz Suriyelisiniz.
Hey,
Suriye.
Yes yes Suriye Allah Akbar.
benim adım Gri.
Allahu Akbar. Ya Suriye Allahu Akbar.
Allahu Ekber.
Suriye.
Allah.
Gelin su, su, su.
Allah bir. Allah bir.
İçecek.
Allah bir.
Su su.
İçecek.
Benim adım Gri 8.
Su su su.
Rabia, Rabia, 4 Rabia, Rabia.
Su, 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 su orada, su.
İçin, için. Yarasın maşallah, maşallah, maşallah.
Maşallah maşallah.
Maşallah maşallah.
Bakın, arkamda yazıyor polis. Önümde yazıyor polis.
Şimdi arkadaşlar bana bakın bana.
Ben size dost.
Sen var bize dost.
Şimdi size biraz para vereyim ben. Açlıktan maçlıktan ölmeyin, işe girin ha, tamam mı?
Yes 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 yes.
Bize bakmıyor.
Suriye.
Amele pazarına gidiyor, bize bakmıyor. Almıyor bizi.
Devlet bize bakmıyor devlet.
Tamam. Bir arkadaşınıza verdim para. Onu kendi aranızda bölüşün, tamam mı?
Yetme yetme.
Yeter yeter o. Çok o.
O para ne kadar verdi?
Yetmiyor yetmiyor.
Bu kaçı? Bu kaçı? Bu
Başka mısın?
Kaçı kaçı. Suriyeli kaçı, Suriyeli kaçı.
Suriyeli kaçıyor.
Allahu Akbar.
Suri kaçı.
Abi çok kötü ya. Ne kadar verdi?
324 bin.
İyi parayı.
Gel gel.
El hareketi falan nasıl yapıyoruz ya?
Sevinçten yaptık bize. 3, 4, 5 abi. Şey 4, 5, 6, 7 filan abi.
O değildi.
<laughs> Bak beyler okey misiniz? <laughs>
<laughs> Şey yaptım bu arada, 4 Rabi Allah bir yaptım.
Gördüm.
<laughs> Bir daha ya başkomiseri kovaladım. Benim adım Gri 8'dir. <laughs>
Kaçı kaçı.
Ben hadi karpuz filan yapalım.
Nasıl alıyor? Buraya nasıl biniyorduk ya?
Abi scroll aşağı indir. Claim leader up var. Ona basıyorum.
Beni ittin.
Dur dur bak şimdi. Bak şimdi. Polis, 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 polis.
Ha,
Benim adım B8. Polis. Ben size bir şey diyeceğim. Az önce siz bana verdiği para ben sevinçten atladı suya para, bu para, Esat bu para.
Benim adım gri 8. Allah Islandı paralar. Oradan fark etti.
Para mı istiyorsunuz?
Para para para.
Para para. Bana para ver.
Sevinçten atladı suya gitti para. Ne oldu lan?
Ne bileyim söyleyeceksin abi.
Islandı su paralar.
Para para para.
Tamam, tek sıra halinde, tek sıra halinde, tek sıra, tek sıra
Gitti ıslandı su su.
Para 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 para.
geçin.
Para para.
Suriye ben
Benim adım Gri 8.
Arkadaşımıza attım yine para, arkadaşımıza attım para.
Para!
Bak yine kaçıyor.
Kaçı kaçı.
Kaçı. Aha! Adam öldü, kafasına vurdu. Koş lan koş.
Polis iyi dost, dost, dost. Türk polisi dost.
Devlet bize bakmıyor.
Paramızı çalırsın şerefsiz.
Bu şerefsize para vermeyin.
Paramızı çaldı paramızı.
Lan parayı buldunuz, Şemmame mi oynuyorsunuz?
Çadırın önüne çıkın. Çadırın önüne gelin. Sizi resmini alacağım.
Ne yapacakmış?
Ne kadar verdi Engin?
Gazeteye vereceğim.
800 bin.
Ne verecekmiş?
Tamam, tamam.
Toplam 820 bin verdi ya.
500 bin verdi yani.
Yetmiyor, yetmiyor, yetmiyor.
Önce 500 verdi, ondan sonra ilk önce bir 324 bin verdi. Ondan sonra bir 500 bin verdi.
Tamam, siz burada kalın, tamam mı? Siz burada kalın, tamam mı? Siz burada, biz sizi misafirimiz edelim burada. Buradan
Biz var burada kalmak.
Anlamıyor.
Biz burada çadırda yatmak.
Olur olur.
Siz istemek Türkiye Cumhuriyeti kimlik.
Ya ya Seydi ya. Kimlik kimlik. TC kimlik.
Suriye TC abi.
Suri TC, Suri TC. Benim adım Gri 8.
Suriye Türkiye Cumhuriyeti.
Sen Suriyelisin, senin başka ismin var.
Ama benim adım Benim adım Suri Gri 8.
Mehmet olsun.
Benim adım Gri 8.
Senin adın ne Gri 8?
Senin ismin Ahmet olsun. Senin ismin Ali olsun. Seninkisi Furkan olsun.
Ya Ali ya
Benim adım Gri 8.
Bak senin ismin ne bundan sonra biliyor musun?
Benim adım Gri 8.
Hayır, senin ismin Mehmet. Bilirim böyle, it gibi bilirim, böyle yan yana bilirim. İsimlerinizi vereceğim ben size. Yani
<laughs> İsim veriyor adam.
Ne diyor?
Tamam.
İsim verecek bize.
Senin ismin Sedat. Bundan sonra sana Sedat ismini koyacağım. Senin ismin Suriyeli Sedat, tamam mı?
No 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 no.
Ne? Nasıl o?
Benim adım Gri 8'de.
Öyle yapacağım.
Benim adım Gri 8.
Senin ismin Ahmet. Sana bundan sonra Suriyeli Ahmet diyeceğiz.
Benim adım Gri 8.
Hayır, Ahmet senin ismin. Hepinizin ismi Gri 8 olamaz.
Benim adım Gri 8.
Benim de adım Gri 8.
Gri 8.
Yok, senin ismin Refik. Suriyeli Refik senin. Tamam.
Refik.
Evet. Tamam, aferin. Refik.
Gri Refik.
Refik. Hak ettin. Senin ismin bundan sonra Suriyeli Emin Bağdadi, tamam mı? İsmin bundan sonra Emin Bağdadi.
Kimlik de vereyim.
Benim adım Gri 8.
Hayır, senin ismin Emin Bağdadi. İsmin bu.
Emin El Bağdadi.
Ali, Ali.
Yala.
Ali.
Kimlik.
Sana para atacağım, sakın, sakın peşimden atlama ha.
Ben istiyor kimlik. TC kimlik vereceksin.
Tamam.
Yes yes. TC kimlik istiyor istiyor.
Emin Bağdadi.
Bismillah. Oy.
Al bu senin şeyin, kimliğin, bu senin kimliğin.
Ali Ali.
Senin kimliğin bu.
Yine öldürdü ya.
Seydi, Seydi Allah razı olsun Seydi. Ben var olmak TC vatandaş.
Türkiye Cumhuriyeti vatandaşısın sen. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı.
Ali Ali.
Ben Eminül Bağdadi. Kimlik veriyor, kimlik TC kimliği veriyor.
Para öldü, para öldü.
Hayır, Refik kimlik.
Ali Ali para gitti.
Para gitti, öldü, öldü.
Ağam. Ağam. Gel gel salça oğlum. Ağam.
Para gitti.
Ağam. Biz var Suriyeli olmak. Suri.
Suri
Aç aç biz aç. Çoluk çocuk aç savaştan çıktı.
İstiyor yemek yemek.
Guri, guri. Suriye gitti aç. Biz aç artık, para düştü öldü.
İstiyor yemek yemek.
Para gitti. Para bitti.
Ben istemiyor lahmacun. Ben istiyor para.
Yapacak bir şey yok.
Hocam bota atlama öyle. Hocam bota atlama öyle. Öyle patlayacak patlar diye öne çekiyorum. Sen ne diyorsun? Gel sana bir atacağım, güzel rol hocam yazmış.
User joined your channel.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ne oldu kardeş, niye ağlıyorsun?
Ne ağlaması lan, gidiyoruz burada.
Engin abi.
Burada nasıl bakıyorduk paramıza ya? Y miydi?
Evet abi.
Benim 1 milyonum varmış.
3 milyon olması lazım.
O değil.
Engin abi.
Engin.
Efendim.
Para at bize, para para.
Üstümdeki bir şey söyleyeceğim.
Para kazanıyoruz.
Üstümdeki
Rol yaparak.
Paramız yok, donumuz yok bizim. Götümüze giyecek donumuz yok.
Ağam.
Suriyeli olduk, iyi para kazandık.
Ağam, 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 ezme beni ağam. Bak hele ağam.
Hey, benim adım Gri Suri 8.
Emin abi işten ne zaman geldin ya?
Geldim öyle ya, canım sıkıldı.
Harbi nasıl geldin?
Ağam. Videodayım.
Çok yakın yakın.
Ağam.
Çok yakın yakın.
Ya kapıya vurdum dur.
Ben de paraya gerek yok.
Ağam!
Bizim için önemli olan rol dedim.
Ağam!
Ya sen ne diyorsun ya?
Gitmek biz var gitmek.
Kardeş sen ne diyorsun?
Boş ver, boş ver. Sence silah alıp milleti vurmayı düşün. Biz burada Suriyeli rolü yapıyoruz.
Sen var bize düşman.
Suriyeliler gelin. Maaş, gelin maaş.
Allah para, para. Benim adım Gri 8 para.
Para vereceğim, gel Suri gel.
Suri. Seydi bu bize silah çekiyor. Bu var düşman.
Silah silah öldürüyor öldürüyor.
250K verdi.
Devlet yardımı Suri.
Öldürüyor öldürüyor.
Allah devleti başımızdan eksik etmesin.
Öldürüyor öldürüyor. Para para para.
Neredesiniz?
Polis merkezi.
Ne yapıyorsunuz orada ya?
Sen düşman.
Engin abi adamlara gidip karakola mı attın?
Ali'yi tutuklamış.
Oğlum karakolun çadır madır kurduk.
Harbi mi? İşsiz misiniz siz ya?
Suriyeliyiz.
Para yetmiyor. Ne var?
Kardeş bu düşman.
Ne diyor lan bunlar?
Ya oğlum bekle bir dakika.
Bu düşman kardeş.
Suriyeli mi la bunlar?
Allahu Akbar. Kardeşimizi alın.
Kardeşimi bırak. Bırak dedim sana kardeşimi. Bırak lan kardeşimi.
Abi burası internet kafe.
Eğer
Kardeşi bırak kardeşi.
Eğer buraya daha fazla girerseniz arkadaşınızı hapise atacağım. Uzaklaşın.
Atsın atsın atsın.
Kardeşimi bırakacaksın.
Bırak atsın. Atsın amına koyarım.
Bırak bırak. Bırak bırak.
Nasıl?
Beni tut, beni tut. Engin beni tut götür. Engin beni tut götür.
Anlamıyor.
Nasıl tutuluyor?
Koş! Run! Engin!
Hemen Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Önünüze çıkacak, önünüze çıkacak.
Benim de kelepçeydi.
Nasıl tutuluyor? Nasıl tutuluyor? Tutayım alayım. Lan söyle nasıl tutuyor?
Abi öldüm, öldüm.
Windows'a oğlum üstünde para da vardı değil mi gerizekalı?
Ay ölüyorum, çabuk yardım edin.
Lan öldüm.
Ölmüşüm.
Doktor çağırdım ama. 250 vardı evde üstünde abi değil mi?
Parayı nasıl kazandınız lan? Torbacılık mı yaptınız?
Yo, Suriyecilik yaptık.
Abi sen palyaço.
Kavala Polis merkezinde misiniz?
Kardeş para. Kardeş para. Kardeş para.
Ya bana yardım edecek yok mu doktor? Ya bu soruda doktor eksik.
Gelin gelin.
Kavala merkezdeki polis merkezindesiniz değil mi?
Lan dur. Size bir tane ev vereceğim, gelin. Gelin gelin.
Lan çatışıyorlar burada.
Hem de fena iki katlı ev. İki katlı ev.
İki katlı grup ev, grup ev.
Allah senden razı olsun. Biz var ağaç.
Bizim orada Esat evleri bam bam. Biz kaçmak Esat'tan. Tekne bam.
Gel gel. Bu ev var ya, hem balkon hem arka bahçesi var. Hem de merkezde kalıyor.
Dünkü yayını indiriyorum.
Sen bizi kandırıyorsun.
Fırat abinin gülüşünü keseceğim oradan.
Vallahi. Yok vallahi. Durun bir araba alalım öyle gidelim bakın. Hangi arabayı alayım?
Abi sen var zengin olmak.
Yes. Gelin.
Kime sıkıyorlar?
Çok kişi olmak siz bizim tüm arkadaşlar almak.
Böyle bende 255 bin var. Hadi araç alıp iş yapalım ya.
Ben de 250 bin var.
Abi bende Hummer vardı. Hummer'ı ne yaptınız?
Lan oğlum bırak hamuru mamuru. Suriyeliyiz biz, ne hamuru manyak.
Kardeşlerim gelmez olmaz.
Gel para yatır, para yatır, para Emin abi para yatır, git para yatır abi.
Abi neredesiniz ya?
Galerinin orada.
Galeri mi?
Orada.
Aha.
Polis merkezinden çıktınız mı?
Evet.
Hadi o zaman koşun hadi.
Araba galerisi mi?
Evet.
Free.
Arabaya gelin.
Kardeş adam bize ev verecek. Kardeş.
Koşun koşun.
Bende para yok ya, ben alamam.
Araba yok. He.
Hepimiz bir tane Citroen değil, G4 var. G4 var.
Dandik bir arabaya binip
Allahu Ekber ezdi beni.
Emin abi şu anda kaç FPS alıyorsun bu oyunda?
27 30 değişiyor. Kafam koptu kafam. Kime sıkıyor lan?
Polis adama sıkıyor. Sıkın.
Ne hangi arabayı alıyorsunuz? Hangi arabayı alıyorsunuz?
Dur, dur.
Bir şey almıyoruz ya biz.
Gelin, adam eve götürüyor beni. Hadi gelin gelin gelin.
Neredesin?
Eve gidiyoruz. O Kavala merkezdeyim abi.
Koş.
Tam gördüm.
Koşamıyorum ben ya.
Tiger Elsel ne lan?
Ya Tiger'dan beri oynadığım için ismini daha değiştiremedim.
Ali neredesin sen?
Kavala merkezdeyim abi. Ev adam ev götürüyor beni.
Neredesin lan, ben seni bulamıyorum.
Ben de kayboldum.
Sen motor galerisinin orada gördüm ben. Gel abi gel. Gel.
Amele burada.
Abi amele falan ayıp oluyor yalnız, orada gördüm ben. Ömer o beni şey için eve atar ha.
Gelin gelin beyler gelin içeri gir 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 gir.
Geliyorum, bekleyin, beni de bekleyin.
Ev bizim ev Suriye, yallah yallah yallah.
Oh
Oh. Biz istiyor soba, biz istiyor soba, sıcacık ev. Biz istiyor soba, soba.
Gel gel Serhat, gel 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 Serhat, buradayız.
Gördüm abi de koşamıyorum ki.
Ne bura ne bura ne bura ne?
Gelin gelin, manzara buradan fena.
Bu boş manzara bak, bize lazım değil mi?
Şöyle.
Bize lazım soba.
Bak.
Soba lazım.
Dur dur. Şöyle bakıyorsun.
Soba.
Ne oldu lan? Bir şey koydu.
Şimdi gelin bakayım.
Kırmızı bir şey oldu.
At buradan bunu at, bu bizden değil.
Kırmızı nokta ne?
Ben koyayım yanlışlıkla.
He?
Ben koydum yanlışlıkla.
At at bunu, at at.
Bu Suriyeli değil.
Atıyorum.
Bu Suriyeli değil.
Bu değil, bu değil.
O benim koruma koruma. O benim koruma.
Ay seni koymaya.
Ay, Allahu Ekber.
Hop hop.
Bismillah, Bismillah.
Hop sakin. Sakin sakin.
Seydi biz Esad'dan kaçıyor. Bomba atıyor bize. Siz bile silah sıkıyor.
Ay biz burada kalmak.
Silah, silah çıkardı. Silah.
<laughs> İşte ne yapıyor Engin abi sana?
Polis kapıyı aç.
Ha geldi polis, gördün mü görevli?
Oh! Sen var bizi kaçırmak.
Yardım yardım.
Yardım, yardım Suriye.
Yardım yardım. Yardım.
Kaçırıyorlar. Kaçırıyorlar, yardım.
Kaçtı kaçtı.
Polis, imdat. Benim adım Gri 8.
Engin abi.
Nerede lan adam?
Engin abi. Çatışalım mı?
Suriye kaldı. Yardım edin Suriye, Suriye kaldık biz burada.
Adamlar kaçtı oğlum.
Biri burada.
Bekleyin bekleyin.
Kaçtı kaçtı kaçtı.
Arkadan kaçtı.
Birinin evi polisler tarafından aranıyormuş.
Bizi kurtarmak için ben yazdım. Gelin gelin, içeride kalın, içeride kalın. Üst kata gelin abi, üst kata gidin. Üst kata.
Adam burada, adam burada.
Ali abi.
Efendim efendim.
Senin ekran kartı ne?
950 GTX.
Kaç FPS alıyorsun sen şu anda oyunda?
20-30 arası.
Yardım yardım.
Yüksek ayarlarda mı?
Ne oluyor? Ne oluyor? Bura benim evim.
He?
Benim evim, ne oluyor bura? Ne oluyor?
Alo.
Yardım yardım yardım.
Komiserim, komiserim bu bizi kaçırdı. Ev vereceğim dedi.
Suriye Suriye.
Suriye Suriye.
Bizi satacak Suriye.
Bizi kaçırdı.
Dinleyin dinleyin.
Yerinde dur önce, oynama. Yerinde dur gelin.
Diyorum ki bunlara size ev vereceğim dedim. Tamam dediler, gel getirdim buraya, ben de çıktım. Lamborghini değil ya.
Bizi kilitledi çıktı, kilitledi bizi, siz dedi.
Kilitlemedim lan.
Yani
Hakkınızda şikayet var.
Ya, yanında o arkadaşı var, silah çekiyor bize.
Bum yaptı.
Arka kapı açıktı.
Esat'tan kaçtık, bu bize
Önce bir dur yerinde. Tamam o zaman saklayacak bir şeyin de yoktur. Duvara daya yüzünü. Duvara daya. Daya duvara yüzünü.
Evde silahlar var. Evde silahlar var.
Silah var, silah. Vuracaklar, vuracaklar.
Ne oldu lan?
Kaçı, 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 kaçı. Kaçı, kaçı.
Fake yavrum Lamborghini.
Kilitlendi adam, kilitlendi.
Kimi kickledi?
Çarpıldı, çarpıldı, çarpıldı.
Allah size zeval vermesin.
Abi ben niye kilitleniyorum ya 2 saatten beri?
Pink'ten.
Herkes kilitleniyor.
Kim kilitliyor bunu?
Adım Gri 8.
Kimse. Hayır.
Server'dan mı kaynaklanıyor bu?
Yat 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 yat.
Senden kaynaklanıyor.
Ya abi niye benden
Yat lan yat, yere yat.
Nasıl yatıyoruz?
Z.
Adam evden havayı kaldırdım, anlamadım ya.
Tamamdır ya, benzinlik söylüyor. Özel timim. Burası sizde. Biz şeye gidiyoruz.
Benim adım Suri, Suri. Benim adım Gri 8.
Allahu Ekber, Esat bombalıyor.
Oraya gitmem lazım.
Esat vuruyor. Kaçın.
Abi çok kötüydü. Abi çok kötüydü. Abi çok kötü. Gel araba alalım abi. Kötü bir araba alalım, hadi gelin abi.
Yardım, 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 yardım.
Yardım et bize, yardım et.
Vuruyor, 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 vuruyor. Vuruyor, vuruyor, vuruyor. Esat, Esat vuruyor.
Kim vurdu kim?
Esat bizi bombalıyor.
Gri, gri, gri. Benim adım Gri.
Benim adım da Gri 8.
Benim adım Gri 8.
Esat bomba bomba.
Bomba, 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 bomba.
Polis beni ezdi. Allah!
Polis.
Allah Suriye.
Gelin gelin benzinlik söyle basalım benzinlik soygunu Suriyeliler olarak hadi abi.
Hadi. Nerede benzinlik?
Araba falan çıkartalım. Dur bir dakika.
Hemen araba görürse gidip bir tane araba alayım mı?
Dur araba ben de alacağım. Araba çıkartıp Suriyeliler diye böyle ortalığı basacağız, tamam mı?
Fakir arabası çıkaralım.
Kaç tane araba çıkartıyoruz?
Fakir arabası. Bir tane fakir arabası.
Hani fakir. Hani çok iğrenç bir tane çıkartacağız.
O Mercedes'i çıkarak mı 190 var ya.
Olur.
Benimkinden mi?
Da ama şey biz binebilir miyiz ki? Kaç 4 kişiyiz değil mi?
Hı.
Bineriz bineriz.
Bir tane mi çıkartacağız?
Bir tane bir tane. Suriyeliyiz oğlum, ne arar bizde para?
Çaldık.
<laughs>
Ersen nerede Ersen?
Ne güzel ya.
<laughs> Ne?
Hadi lan çatıya çıktım abi.
Ne Engin abi?
Neredesin Ersen?
Şu anda spamlanmaya çalışıyorum Kavala'ya da.
O da gelecekse biz büyük bir araba alalım.
Ya giriyorum, kilitliyor beni.
Büyük bir araba alalım.
Spin Times alırım. Spin Times sana çıktı. Sprinter mı ne var ya?
Sprinter mı? Dur bakayım başka bir güzel. O senin aldığın DMC değil mi Engin? Onu alalım.
GMC GMC.
GMC alıyoruz.
Ha, ucuz durdu o gel.
Siyah siyah dur bakayım. GMC aynen. Ucuz. İlk ben alıyorum ben alıyorum.
Emre çabuk çık oradan, kafana gelecek araba.
Çıkar çıkın abi.
Tamam.
Neredesiniz?
Araç gelirsin orada.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Bismillah bismillah bismillah.
Aha bu mu?
Bin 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 bin.
Ha, A takımım oğlum bu ne?
Bin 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 abi bin bin. Yürüyeceğiz yürüyeceğiz. Kavgaya gider gibi abi gel. Sen şey Ersen nerede?
Ersen nerede? Dur Ersen'e chat'e atayım.
<laughs> Aldığımız arabaya bak Allah.